Ben buraya geldim. Arabam şurada katır takır tukur etti. Buraya geldim, çek, burada durdu. Bitti. Arabam bitti. Burada ben çekici arıyorum. Arkadaşım birine sordum. Dedi böyle böyle. Sen bana dedi 400 lira para ver. Ben hemen dedi çağıracağım. Ben arkamı parayı verdim. Arkamı döndüm, adam yok.
Kaçmış gitmiş.
Kaçmış, yok, yok adam. Sonra başka bir arkadaş buldum. O da arkadaşları çağırdı. 10-15 dakikada bekliyor burada. Bekledi. Şu yengem geldi. Polis aradı. Polis aradı.
Yani ikinci kez size yardımcı olan kişi gerçek çekiciye ulaştı yani.
İkinci kez Ulaştı.
İyi ki dolandırdı.
En son ulaştı.
İyi ki dolandırıcı çıktı.
İlki ulaştırdı.
Evet. Yani arıza nereden geliyordunuz siz?
İlki dolaştı. İstanbul'dan.
Ha, İstanbul'dan buraya. Yani Çorlu'nun sakini değilsiniz yani.
Yok, değilim.
İstanbul. Ne için gelmiştiniz buraya?
İstanbul. Burada annemi ziyarete gelmiştim.
Annenizi ziyarete.
Annemi ziyarete geldim. Hastaydı, onu ziyarete geldim.
Ha, araç da arıza yapınca burada yaya geçidinde.
Arıza yapınca ben geldim, burada kaldım.
Evet, çok geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Kendine ne iş yapıyordun abi?
Ben emekliyim.
Evet.